Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Atatürk ile İsmet İnönü arasındaki siyasi ayrılığa neden olan tartışmayı anlatacağız. İyi seyirler. İlk tanışmaları Harp Akademisi'nde olmuştu. Atatürk İnönü'den iki sınıf ilerideydi. Okul yıllarında pek samimi olarak birbirlerini tanıyamadılar. Fakat orduda göreve başladıktan sonra artık vatanını savunan iki silah arkadaşı olmuşlardı. Telegraflarla görüşüyorlardı. Fethi Okyar da bu ikilinin arasında üçüncü kişiydi. Kendisi Atatürk'ten bir yaş büyüktü. Birinci Dünya Savaşı zuhur ettikten sonra İnönü ve Atatürk münasebetleri artmıştı. Atatürk Çanakkale cephesindeydi. İnönü ise Harbiye Nezaretinde Hareket Şubesi müdürüydü. Görevi gereği bütün cepheleri iletişimde olan İsmet Bey, Atatürk ile de sık sık telgraf vasıtasıyla görüşmektedir. İsmet Bey ilk komutanlığı için bin dokuz yüz on altıda Kafkas cephesinde yollanmıştır. Atatürk ise aynı bölgede Kolordu komutanıydı. Bu sebeple Atatürk ve İnönü'nün en yakın münasebetleri burada vuku buldu. Burada oluşan bu ebedi dostlukları Atatürk'ün vefatına kadar devam edecek ve milli mücadelenin temelini oluşturacaktı. Atatürk ve İnönü tabi olarak birçok konuda mutabık oldukları gibi bazı konularda da tartışmalarda ve ayrılıklarda bulunmuşlardı. Bu münakaşalarda bin dokuz yüz otuz iki yılındaki bir tanesini Salih Bozok anılarında anlatıyordu. Münakaşaya konu olan durum bir İngiliz gazetesinde Atatürk'e dizbağı nişanı vereceğini yazılmasıydı. Bu nişan eskiden beri İngiliz soyluların verilen çok mühim bir ödüldü. Esasında İngiliz gazetesindeki haber tamamen asılsızdı. İngiliz hükümetinde böyle bir teklif gelmemişti. İsmet Paşa yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz otuz iki gecesi Yalova'da Atatürk'ün köşkünde toplanan Dost Meclisi'nde bu konunun gazetelerde fazlaca yanlış yazıldığını ve Hakimiyetin Milliye gazetesinde bir açıklama yayınlanmasını önerdi. Atatürk bu öneriyi kabul etti. İnönü hemen masada bir açıklama yazarak yüksek sesle okudu. Atatürk bu yazıyı çok beğendi ve kendisi de birçok cümle ilave etmek istedi. Özellikle İspanya krallarından arta kalan böyle bir nişan Türk Cumhurbaşkanlığına verilemez. Verilecek olsa bile Türkiye Cumhurbaşkanı o nişanı kabul edemez. İsmet Paşa İngilizlerin böyle bir teklifte bulunmadığını ve gazete yazılarının yalan olduğu için böyle bir ifadenin uygunsuz kaçacağını belirtti. Münakaşa bu hadisten sonra zuhur etmiştir. Tartışma hareketlenmiş, sesler yükselmiştir. Gecenin sonunda Dost Meclisi tatsız şekilde dağılmıştı. Ertesi gün ise Salih Bozok sabah erkenden Atatürk ve İnönü ile görüşerek aralarındaki bu sürtüşmeyi tatlıya bağlamıştır. bin dokuz yüz otuz yedi yılındaki münakaşa Atatürk Orman Çiftliği'ni merkeze oturtan fakat esasında birçok meselelerinin birikimiyle patlayan bir olaydı.
O gece toplanan dost meclisi fazlaca kalabalıktı. Atatürk orman çiftliğinde bir takım dış işleri ile alakalı konulardan bahsetti. İnönü ise Atatürk'ün yanındaki herkesin hükümetin işlerine karışmasından şikayetçiydi. Kavga hareketli bir tartışmaya dönüşmüştü. Ağır sözler söylendi ve sofrada toplanmış olan dost meclisi erkenden dağıldı. Eskiden de böyle çok tartışmalar yaşanırdı. Fakat ertesi sabah İnönü Atatürk'ün yanına gittiğinde canım sen bildiği gibi yap cevabını alırdı. Fakat son dönemlerde bu hareketli tartışmalardan sonra İnönü Atatürk'ten bu cevabı almıyordu. İsmet İnönü yıllar sonra Abdi İpekçi'ye verdiği röportajda bu kavganın sebebini gündelik şeyler, her arkadaşın başına gelen durumlar olarak tanımlıyor. Bu münakaşanın ertesi günü İstanbul'da Tarih ve Dil Kurultayı yapılacaktı. İnönü ve Atatürk aynı trenle kurultaya gitmekteydiler. Atatürk İnönü ile kısa bir görüşme yaptı. Şimdiye kadar bin meselede bin defa kavga ettik. Fakat dün akşamki herkese içinde oldu. Biraz çekilmen, istirahat etmen lazım. Biraz ara verelim, dedi. Lozan ve sonrasındaki memleket işleri İnönü'yü fazlaca yıpratmıştı. Bu teklifi tartışmasızca kabul etti. Atatürk aklında bir isim var mı diye sordu. İnönü hiç kimse kendi makamına teklif etmedi. Atatürk Celal Bayar'ı söyleyince İnönü bana iyi tesir etti yanıtını verdi. Kurultayda yan yana aynı lokanta oturuyorlardı. İnönü bir kağıdı bana dargın mısın diye yazarak Atatürk'e verdi. Atatürk'ün cevabı hayır, her şeyi unuttum. Bildiğim gibi arkadaşım ve kardeşimsin yazmıştı. Mesajlaştıkları bu kağıt İsmet İnönü tarafından saklanmış ve günümüzde hala muhafaza edilmektedir. İsmet İnönü resmen emekliye ayrılmıştı. Bu boş zamanlarından istifade için İngilizce dersleri almaya başladı. Bu yaştan sonra kendine ne yoruyorsun diyen annesine olur mu hiç anne, daha yaşım ne başım ne, benim istikbalim var diye şakasıyla karşılık verdi. İsmet İnönü emekliye ayrıldığı zaman Mustafa Kemal Atatürk arasındaki ilişkiler. İsmet İnönü ve Atatürk siyasi olarak ayrılmışlardı. Fakat dostlukları daima devam ediyordu. Atatürk bizde adettir, makamından ayrılanlar taşlanır diyerek İsmet İnönü'ye eskiden daha fazla saygı gösterilmesine önem verilmişti. Aynı zamanda maddi olarak İnönü'ye maaşından yapmış olduğu yardımı bin liradan üç bin liraya çıkarmıştı. İsmet İnönü bin dokuz yüz yetmiş üç yıllarında vefatından aylar önce yine koşarak herkesten önce Anıtkabir'e gitmişti. Şu an mezarının bulunduğu yerde gezinmiş, adeta ebedi mezarını incelemişti.